Bir de hemen gecenin bu saatinde kötü rüya <laughs> gören kardeşlerimizin okuyacağı, evet. Auzu bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati şeyatin ve en yahdurun. İki, üç duamız var. Onlardan biri budur. Allah'ım, Allah'ın Yüce Rabbimizin noksansız kelimelerini ile gazabından, kullarının azabından, şeytanların şerrinden, vesveselerinden ve şeytanların görünmeyen mahlukatın hazır bulmasından Allah'ım sana sığınırım diyorum. Soru alalım biraz sizden. Soru alalım peki. Sizinle başlayalım.
Hocam merhaba.
Merhaba, adınızı da öğrenelim.
İsmim Canan.
Canan Hanım buyurunuz.
Ee, babamızı ziyarete gidiyoruz biz mezarlığa.
Evet.
Bizi görüyor mudur?
Evet, babanızı vefat eden Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yıllar önce vefat etti herhalde.
Evet, evet. Tabii iki bin dört yılında.
iki bin dörtte. Ee, bizi görür mü diyor e, kızımız.
Evet.
Peki hemen cevaplandırayım. Teşekkür ederim. Efendim babamız, vefat eden yakınlarımız, annemiz, amcamız, dayımız, halamız nasıl sağ olanlar, sağ olanların ziyaretlerinden haberdar olurlarsa onlar da kendilerine gelen çocuklarından, evlatlarından haberdar olurlar. Senin okuduğun duadan baban nasiplenir. Senin yaptığın iyilikten baban nasiplenir. Senin kıldığın namazdan babana da yazılır. Çünkü evlat baba ve annenin el emeğidir, el emeği. Aynısı ona gider. Amel defteri kapanır değil mi? Üç şey hariç, veledun salihun yed'u lehu. Kendisine dua eden salih, izâ mâte ibnu Adem inkata anhu amelu illa an selasin an veledin salihin yed'u lehu. İnsan ölünce amel defteri kapanır. Kapanmayan şeylerden birisi salih, yani temiz olan evladının duası. Baban senden haberdardır inşallah. Efendim siz de buyurunuz, sorunuzu alalım.
Hocam ben Selma Kaymaz.
Sema Hanım buyurunuz.
Adak kurban keseceğim. Bu ayda kesebilir miyim? Muharrem ayında. Dağıtımını nasıl ve kimlere yapmam gerekiyor ve de tamamını mı dağıtacağım?
Peki bir şey sorayım ben.
Hı.
Ee, ben Muharrem ayında veya şu ayda veya şu günde e, kurban keseceğim diye bir tarih koydunuz mu?
Olmadığını biliyorum. Yok.
Herhangi bir zamanda keseceğim dediniz.
Evet, eşim yoğun bakımda on gün yattı.
Evet.
O esnada adak adadık, yani kurban keseceğiz.
Tamam.
Yaşıyor şu an.
Tamam.
Bu ayda kesebilir miyim? Yani gün belirtmedim.
Tamam. Sorunuzu anladım, cevaplandıracağım. Allah şifa versin eşinize de inşallah.
Tamam.
Efendim mut, mutlak olan adaklar dediğimiz, yani zamanla kayıtlı olmayan, şurada şu günde keseceğim diye zaman kaydını koymadığınız kurbanınızı, adağınızı istediğiniz zamanda kesersiniz. Adağın etinden siz Ee, evlatlarınız, babanız, anneniz yiyemez. Kayınpeder, kayınvalide yiyebilir, sakıncası yok. Efendim, e, amcanız, dayınız, halanız, teyzeniz, yeğenleriniz yiyebilirler. Komşularınız yiyebilir. Ama siz yiyemezsiniz, çocuklarınız ve... Evet, buyurun, buyurun.
Yedirdiğim zaman ücretini verebilir miyim?
Olur mesela üç kilo tartarsın, üç kilo onlara ikram edersiniz.
He, yani onu ben de öyle duymuştum da.
Sonra onun bedelini fakirlere dağıtırsınız.
Tamam. Tamam.
O şekilde mümkündür. Allah kabul etsin inşallah.
Amin. Sağ olun.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.